Evet efendim, nikah töreni için Newkent Belediye Başkanı Rıdvan Sezer'i masasına davet ediyorum ve şahitleri masaya davet ediyorum. Alkışlarınızla efendim.
Değerli konuklar, Gürkan ve Erkul aileleri adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sayın Dilek Gürkan ve Sayın Cem Erkul, evlenmek amacıyla belediyemize başvurdunuz. Yapılan incelemeler sonunda evlenmenizde hiçbir sakınca bulunmadığı tespit edildi. Şimdi benim, şahitleri ve konukların huzurunda bu beyanınızı sözlü olarak tekrarlayacaksınız. Nikah işlemleriniz tamamlanmış olur. Değerli konuklar, nikah törenimizi başlatıyoruz. Öncelikle gelin hanım, damat bey ve şahitlerimizi tanıyalım.
Dilek Gürkan.
Cem Erkul. Aydın. Zeki Şahin. Sayın Ahmet Gürkan kızı, Sayın Dilek Gürkan. Hiçbir etki altında kalmadan Sayın Ömer Kuloğlu, Sayın Cem Erkul'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ömer Erkuloğlu, Sayın Cem Erkul, Sayın Ahmet Gürkan kızı, Sayın Dilek Gürkan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Zeki Şahin, bu nikaha şahitlik eder misiniz? Evet. Sayın Ayhan Aydın, bu nikaha şahitlik eder misiniz?
Ediyorum.
Evet. Öyleyse imzalarımızı bir yapalım.
Başbakanı geçtim, başbakanı.
Cem ayağına bas, ayağına bas.
Söyledik söyledik. Yandı.
Değerli konuklar, yasaların bana verdiği yetkiye dayanarak Eyüpkent Belediye Başkanı sıfatıyla sizleri aile ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bir ömür boyu mutluluklar dileğiyle Eyüpkent Belediye Meclis Üyemiz Sayın Zeki Şahin'e aile cüzdanını vermek üzere takdim ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Başkanımın konuşmasından sonra söyleyecek başka bir şey yok. Sözü Sultan.